Biz bugün nereye geldik? Hadi o zaman başlayalım. Koş bakalım. Koş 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 koş. Arya, ben seni bekliyorum. Ben de geleyim mi senle? Hadi koş. Hadi beraber çıkalım. Biz bugün Arya ile anne kız beraber geldik. Ben buralardan geçebilir miyim? Arya. <laughs> Hadi geç bakalım. Bekleyeceğim seni. Geleyim mi? Hadi ben de geleyim. Arya, burası çok sallanıyor. Neredesin? Bakayım. Evet, ben de geldim. Oy. Aa. Buradan nereye gideceğiz? Burası kapalı bir yermiş. Aa, buradan bir yere gidemedik. Arya, büyük bir salıncak var. Oraya gidelim mi? Arya burayı bakayım. Arya bir bana bak. Sen biliyor musun burayı? Bir bana bak. Arya annene bak. Hadi ben de geleyim. Ben de buradan geçebilecek miyim? Beni bekler misin? Geç geç geç, geliyorum. Hadi koş. Arya'ya yetişmek zor değil mi Arya? Evet, hadi geliyorum peşinden. Geldin buraya. Hadi geliyorum. Buradan mı çıkacağız geri? Arya, burada bir yol buldum. Buradan mı çıksak, neler var bakalım. Hadi biz buradan gidelim.
Büyük kardaya.
Aa, hadi önce sen bir çık bakalım buradan nereye gidiyoruz? Buradan gel gel. Beraber bulalım mı? Biliriz. Arya bu <laughs> Arya, bunun içi için şu büyükten kayalım mı? İster misin? Hadi gel bulalım o. İstemez misin? Tamam, o zaman burada oyna. Evet Arya rengarenk topların arasına geldi. Arya, bu nasıl bir oyun? Gördün mü? Hadi beraber oynayalım. Evet. Şimdi değiştirelim rengini. Turuncu yaptım. Arya, Arya at havaya doğru. Şöyle yapıyoruz bakın. Bunun üstüne bıraktım. Ah! Olmadı. Tekrar deneyelim mi? Evet Arya, bak benimki oldu. Pembe mi? O zaman bunu hemen buradan gönderiyoruz. Bak hoppa. Hadi at bakalım. Evet evet evet. Biraz daha itmen lazım. Ben senin için yapayım mı? Attım. Oo, gördün mü Arya, daha çok havaya kalktı. <laughs> Hadi bas bakalım ne olacakmış. Olmadı mı? Evet. Oo, turuncu da oldu. Bu da oldu. Arya, ikisi beraber oldu şu anda, görüyor musun? Ne yaptın?
Arya'yı buraya gömelim mi? Oho! Arya atayım mı sana? Hoppa. Hoppa. Oy. <laughs> Gözüne mi geldi? Hop. Evet, Arya'yı buraya. Arya'yı burada kaybedelim mi? Seni burada saklayayım mı? İster misin? Neredesin? <laughs> Arya buraya saklanmış. Heh. Efendim? O Arya burada çok var sanki top, değil mi? Burası daha e, dolu. Evet, rengarenk bir sürü toplar var. Arya şunlara binmek ister misin? Hadi yakalayalım. Aa, <laughs> Arya iyi misin? Hadi gel bakalım, bekliyorum seni. Arya koala gibi tuttu. Hoppa. <laughs> Evet. Hadi devam edelim. Arya şurada atlar da var, oraya gidelim mi? Hadi gidelim. Hadi bakalım. Bindin mi? Ben seni bekliyorum Arya, buradan gel, tamam mı? Neredesin? <laughs> Hadi in, değiştir bakalım, giderken binebilir misin acaba? Anneciğim anneler için değil ama bu. Neredesin? <laughs> Hadi in. Ona mı bineceksin? <laughs> Arya. Aa evet, burada daha güzel bir alan var. Hadi oraya gidelim. Bakalım. Ama buraya büyüklerin çıkması yasak anneciğim. Hadi çık bakalım, biraz zıplayalım. Ben sana yardım edebilirim. Arya evet, zıpla. Arya bekleyeceğim seni, tamam mı? Çıkarsın çıkarsın. Bekliyorum seni. Aa, buna mı bineceksin? Bakayım. Arya bak abla ne yapıyor? <laughs> Hadi kızım sen de çık. Bekliyorum. Arya çık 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 çık. Aferin sana, tırmanman lazım, aferin. <laughs> Gel buradan dur Arya, oradan değil gel. Evet biz Arya ile beraber kayacağız.
Anne de
Hadi kayalım. Hadi kay bakalım. Evet. Arya çık, geliyorum. Evet Arya ile biz tekrar kayacağız. Hadi kay Arya. Kay bakalım.
Ben de geleyim mi?
Sen de uyu.
Beraber mi oturalım? Hadi bir, iki. Hop Arya dur. <laughs> Kardeş var. Zıpla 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 zıpla. Hoppa hoppa hoppa. <laughs> Nasıl Arya? Arya? Ne oldu? Hadi zıplayalım. Bir, iki, hop. <laughs> İyi misin? İyi misin Arya? Hadi. Hadi kalk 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 devam. <laughs> Hoppa hoppa. <laughs> İyi misin? Hadi kalk, daha hızlı zıplayacağız. Kalk kalk. Hadi daha hızlı Arya. Hoppa hoppa hoppa. El ele mi? <laughs> Çok eğlenceli. Hop. Heh. Yeter mi? Evet, şimdi başka bir alana gidiyoruz. Hoppa. Oo Arya. Burası neymiş böyle, ışıklı alan varmış. Evet, tren yapmış. Hadi binelim. Uhu, Arya'ya bakın. Arya arkandan toplar geliyor. Toplar geliyor. Hoppa. <laughs> Hoppala. Aa, buranın zemini ne kadar güzel. Evet Arya bak, abla burada sayılarla oynuyor. Biz de oynayalım mı? Hadi dizelim mi sırayla? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hani yedi? yedi burada. sekiz burada. Ve dokuz. Ama şimdi bunları düzgün dizmeliyiz. Arya bunlarla oynayalım mı? Aa, Arya bir şey söyleyeceğim. Burada üzümler var, meyveler var. Bunları birleştirelim mi?
Anne bak burada zıplayıcı kaşı var.
Oo, trambolin var. Hadi gidelim. Devam ediyoruz. Tramboline geldik. Evet, evet, evet. Arya bak. Hop, hoppa, hoppa. Hadi kim daha yükseğe zıplayacak bakalım. Arya zıpla. <laughs> Hadi bakalım kim daha yükseğe zıplayacak. Evet zıplıyoruz. Arya'yı daha yukarıdan gördük. Ay. <laughs> Arya da benim yanıma geldi. O zaman şimdi de ben senin yerine geçeyim. Olur mu? Yoksa beraber mi?
Bebe.
Hadi ama ben çok hızlı zıplayacağım. Hoppa. <laughs> İyi misin efendim? Efendim?
Orada Ben öğrendim.
Tamam, ben buraya geçeyim. Evet, hadi başlasın. Oy. Çok daha hızlı, daha hızlı Arya. Daha yükseğe zıplayabilirsin. Evet, aferin. Hadi zıpla. Oy, <laughs> aferin sana. Evet. Çok yoruldum, hadi. Neye gidelim? Neydi sıra? Orada mı? E, hadi gidelim. Zıplatacağım. Hop, hop, hoppa, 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 hoppa. Hadi gidelim. Evet, evet. Hadi devam et. Hadi efendim.
Uzanım.
Uzanayım mı? Tamam. Buradan ne çıkacak? Efendim. <laughs> Arya hadi bu tünelden geçelim mi? Musun?
Geleceğim tamam mı buradan?
Hadi bekliyorum. Evet evet, aferin sana. Evet, Arya geldi. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Geri mi çıkacağız? Tamam, hadi ben de geleyim.
Soğuk ya buradan.
Geldim. Hadi çık bakalım bu köprüden. Evet Arya şimdi bir e, parkurda. Hadi Arya şimdi çık bakalım buralardan. Şunların aralarından da geçebilir misin? Evet, çok güzel. Hadi geç bakalım annem. İşte buradasın. <laughs> Hadi geç bakalım. Oo Arya, bunun içi ne kadar güzel. Bas bakalım. Kırmızı, yeşil, mavi, kırmızı. Evet. Hadi bakalım. Yoksa burada dönebilir misin acaba? Yok, bu dönmeyendenmiş. Burada da varmış Arya. Gördün mü? Evet. Evet, hadi gel bakalım. Oradan mı geçeceksin? Nereye gidiyorsun? Hadi gidelim. Büyük kaykaya gidiyoruz. Evet, şimdi Arya büyük kaykay için çıkacak. Hadi çık bakalım. Evet, şimdi büyük kaykay için gidiyoruz. Oy <laughs> Arya, ben de arkandayım. Beni bekler misin? Evet, şimdi buralardan çıkacağız. Nereden gidiyorsun? Arya beni beklemeyecek misin?
Sen, sen de burada.
Evet, hadi ben de buradan kayayım. Hadi bir, iki, üç. <laughs> Hadi kayın bakalım. Daha yapalım. Arya şimdi de sen gelirken ben seni bekleyeceğim aşağıda. Bakalım nasıl geleceksin. Tamam mı? Hadi çabuk, bekliyorum seni. Kayın. Kay bakalım. <laughs> Aferin. Evet, hadi bakalım bir daha. Arya yine or- Aa, nerede? Bakayım Arya. Arya hadi seni bekliyorum.
Evet, doğru yerden mi gidiyorsun? Tam orası? Ee, hayır, buradan galiba. Arya gel, buradan galiba bak. Evet, oradan. Evet Arya. Çabuk gel, seni aşağıda bekliyorum. Buldun mu doğru yeri? Hadi çabuk, çok hızlı. Aferin sana. Şimdi başka bir şeyler yapalım mı acaba? Bir daha mı buradan? Evet, Arya burayı çok sevdi çünkü. Hadi bakalım. Arya bir bana bak. Arya kuş. Evet Arya şimdi bunları evet döndürüyor. Aferin sana. Arya görüyor musun nasıl farklı oluyor değil mi? Evet Arya bir daha kayacakmış. Of, hadi bakalım. Evet ya. Hadi bekliyorum Arya yine büyükten. Arya bu sefer şundan mı kaysan? Bu sefer şu büyükten mi kaysan? Şundan. Hangisinden kayacaksın? Yine mi ondan? Tamam hadi bekliyorum o zaman. Hadi. Tamam. <laughs> Hadi bekliyorum. Arya şu an çok mutlu. Değil mi Arya? <laughs> Hadi çıkalım kaymaya. Sen geldin mi? Evet Arya, oyun <laughs> süremiz dolmuş. Oyun süremiz dolmuş. Bugünlük bu kadar. Daha sonraki eğlencelerde görüşürüz.